Cansu abla. Bu bir ilk. Bunu çek. Bu bir ilk. Kanka niye sadece <laughs> tam kırkının başında bir kar almış olabilir mi?
Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün iş yerimizden bir vlog çekeceğim. Daha doğrusu haftalık bir vlog çekmeyi planlıyorum eğer olursa. İki saattir başlamaya çalışıyorum ama bir türlü olmuyor. Çünkü ya elektrikli soba çalışmıyordu ya da ne bileyim başka şeyler oldu. Hava aşırı soğuk. Birazdan size dışarıyı da göstereceğim. Sadece canım çekirdek yemek istedi. Çekirdek almaya gittim. Ve gelene kadar soğuktan elim kanadı. Yani ne kadar soğuk olduğunu anlatamam ama bu şekilde gösterebilirim. Sizinle birlikte biraz genel sohbet edelim. Ben de aynı zamanda ara öğünümü hazırlayayım. Böyle hurma aldım. Hurmanın bu şekilde içini açacağım. Daha sonra da içine ceviz koyacağım. Yani neler yaptığımdan bahsedeceğim birazcık. Yani bu dükkanı yeni devraldık. Ee, bugün günlerden pazartesi, bir önceki pazartesi aldık dükkanı devr. Bu kadar devrik bir cümle de olmaz. <laughs> Dükkanı devraldıktan sonra başında ben durmaya başladım ama yarım gün duruyorum sadece. üç üç buçuğa kadar ben duruyorum sabahtan itibaren. Ondan sonra ben sporuma gidiyorum. Daha sonra da kız kardeşim duruyor beş beş buçuğa kadar. beş beş buçuktan sonra da babam geliyor. Böyle değişik bir görev dağılımı yaptık. Bu hurmayı kesemiyorum. Şu anda yarım saat, bir saat kadar vaktim var spora gitmeden önce. Ve bu soğukta dükkan açan tek akıllı benim. Zaten üç üç buçukta kapatacağım. Normalde sekiz buçukta kapatıyorduk. Ama yani kız kardeşimin gelip de bu soğukta burada durmasının hiçbir anlamı yok. Çünkü kimse uğramıyor bile. Yani herkes hızlı hızlı sadece gideceği yere gitmeye çalışıyor. Hava aşırı soğuk çünkü. Ve tipiyle birlikte kar yağıyor. O yüzden dediğim gibi yani herkes aceleyle sadece gittiği yere yetişmeye çalışıyor.
Derslerim, e, finallerim bitti. Bir iki tane bir şeyim var. <laughs> Zayıfım var. E, onun dışında hepsi güzel geçti ve yüksek notlarla geçtim. O yüzden o şekilde memnunum notlarımdan. O bir iki tanesi de seneye kaldı alttan olarak. Onun dışında derslerim gayet güzel geçti. Ee, ama bazı derslere yeteri kadar girmedim. Yani canlı derslere atıyorum, yani sabah sekizde olan dersime girmedim mesela. Ama artık girmeyi planlıyorum. Planlıyorum. Zaten erken kalkacağım. Dükkan için erken kalkıyorum zaten. dokuzda kalkmak yerine yedi buçukta kalkıp dersime gireceğim. Ondan sonra dükkana geleceğim. Ben kendi kendime konuşurken e, telefon kaydetmeyi bırakmış. Yeterince depolama alanı yokmuş. Çünkü çok fazla gereksiz uygulama vardı. üç dört tane fal uygulaması vardı mesela. Onu da şey için yapıyordum. Kredi olarak e, benim falıma başka bir uygulamadan baktırıyordum. Atıyorum yengemle birlikte kahve içiyorsak onun falını da başka bir uygulamaya gönderiyordum. Onların hepsini sildim. Şimdi yeterli depolama alanım olduğunu düşünüyorum artık. Dediğim gibi derslerim için sekizde, yedi buçukta daha doğrusu yedi buçukta kalkmayı düşünüyorum. O şekilde bu dönem birazcık hırslı olacağım.
Gittin Amerika'dasın Melih. Melih bak bak Melih. Uçağın kalkıyor Melih. Melih bak uçuyorsun.
İçimde öyle genelde çok hırs var ama onu dışarı çıkaramıyorum işte. Bu dönem onu çıkaracağım inşallah. Neyse yeteri kadar ayıkladım. beş tane, altı tane mi olsun? altı olsun. Çift sayı takıntım var azıcık. Azıcık. İki gün önce saçlarımı boyadım. Boyamak istediğim renk bu değildi. Orijinal saç rengim benim bayağı koyu kahverengi. Ve daha önce saçlarımı açtığım için arada sarılar çıkmıştı. Ve dedim ki koyu kahveye boyayayım. Ee, o aradaki sarılarla kapansın. Hem de doğal saç rengim olsun. Ama olmadı. Bayağı siyah oldu yani. Ama üzülmüyorum. Zaten koyu saç renklerini daha çok seviyorum. Hem de zaten aktığında yine kahverengi olacağı için daha uzun süre dayanacak bana bu boya. O yüzden benim için daha iyi oldu. Ben bir ellerimi temizleyip geleyim. <laughs> Ellerimi temizledim, geldim. Ee, başka neden bahsedebiliriz? Cevizlerin paketini açayım önce. Bu şekilde cevizleri de içine koyacağım. Siz de iki bin yirmi bir yılı için hedef koydunuz mu? Yoksa iki bin yirmi zaten istediğimiz gibi gitmedi deyip hedef koymadınız mı? iki bin yirmi yılı asla istediğim gibi gitmedi. Ama ben yine de hedef koydum. Akıllanmıyorum çünkü. Yani bilmiyorum, hedef koyduğumda daha yaşanılabilir geliyor hayat.
Çünkü hedefin olmadan, hayalin olmadan nasıl yaşayacaksın ki? Yani bomboş yaşamak gibi geliyor bana öyle yaşamak. O yüzden güzel hedeflerim ve hayallerim var. Uçuk hayaller, hedefler değil. E, gerçekleştirebileceğim şeyler. Tabii ki gezmek <laughs> hepimizin hayalidir büyük ihtimalle. Ev kuşu olanlar dışında. Ben asla ev kuşu değilim. Yani iki bin yirmide, iki bin yirmide gezmeyi çok istiyordum. Hatta bir e, projeyle Portekiz'e gitmeyi planlıyordum. Olmadı. O biraz canımı sıktı. O yüzden bu sefer onun gibi e, hayaller kurmadım. Daha çok kitap okumak gibi, film izlemek gibi hayaller kurdum. Daha sağlıklı olmak gibi. Açıkçası film izlemek basit bir şey gibi geliyor olabilir ama benim için basit bir şey değil. Çünkü cidden film izlemeyi bilmiyorum. Yani alışmamışım. Sadece izlersem dizi izliyorum. O da artık o da çok fazla sarmıyor. Yani film izlemeyi bilmiyorum. Oturup iki iki buçuk saat belli bir şeye odaklanma olayı yok bende. O yüzden mesela Türk dizilerini de çok fazla izleyemiyorum. Çünkü iki buçuk saat yani bir filmle aynı seviyede dizi bölümü bir de yani bitmiyor da. En azından film izliyorsunuz ve bitiyor iki buçuk saatte. Ama dizi iki buçuk saat tek bölüm. Bitmiyor. O yüzden Türk dizilerini genelde fazla izleyemiyorum. Sırf süreleri uzun olduğu için. Bu şekilde. Ay döktüm. Döktüm. Bu şekilde yaptım. Bunları böyle çayın kahvenin yanında yiyeceğim. Bu şekilde güzel hedefler koydum ve gerçekleştirmeye de başladım. Mesela daha sağlıklı olmak istiyordum. Ee, benim daha önce bir zayıflama dönemim vardı ama asla sağlıklı bir zayıflama şekli değildi. Yani kendimi aç bırakıyordum. Ee, o yüzden hmm, nasıl söylesem kaslarımı erittim. O kadar aç bıraktım kendimi bir dönem lisedeyken. Kendimi kötü hissediyordum vücut olarak. O yüzden kendimi aç bıraka bıraka kaslarımı zayıflattım ve bir ara ciddi anlamda kola bağımlısıydım. Şu anda da içiyorum ama yani az içiyorum. Eskisi gibi içmiyorum. Önceden iki buçuk litreyi alıp direkt o gün bitiriyordum. Ve sürekli sürekli içtiğim için, de düzenli bir şekilde beslenmediğim için benim k-, kemiklerim ve kaslarım erimeye başlamıştı. Doktora gittiğimde bana şunu söylemişti. Eğer bu şekilde gazlı içecekler tüketmeye devam edersen cam kemik hastalığına yakalanacaksın demişti. Ee, cam kemik hastası değildim. Çok şükür değildim. Ama mesela bir yere çarptım, masanın kenarına çarptığımda elim kolum yani direkt morarıyordu. Bacaklarım direkt morarıyordu. Yorulduğumda vücudumda direkt morarıklar oluşuyordu. Ve bu şekilde bana bunu söylemişlerdi. Ben ondan sonra yine vazgeçmedim. Yani eve <laughs> geldiğimde babam yasakladı. Bunu öğrendiğinde eve kola girmesini yasaklamıştı. Ama ben gizlice sokağın başındaki bakkaldan alıp içip eve öyle eve gidiyordum. O kadar, o derece bağımlıydım. Ama daha sonra bıraktım.
Çok ara ara içmeye başladım sadece. Ama dediğim gibi o dönem kendime yapacağımı yaptım yani. Kemiklerime, kaslarıma çok fazla zarar verdim ve bu da beni çok güçsüzleştirdi. Önceden çok güçlüyken ağır ağır kolileri tek başıma taşıyorken şu an hiçbir şey taşıyamıyorum. Yani bir poşet taşısam hemen yoruluyorum. E, o yüzden spora başladım. E, tabii ki vücut olarak da değişmek istiyorum. Ama asıl hedefim daha güçlenmek. Yani kas olarak güçlendirmek kendimi. O şekilde spora başladım. E, kitap okumak istiyordum. E, en az on iki kitap demiştim. Müşteri gelmişti, o yüzden fırladım. E, en son neyden bahsediyordum? Kitaplardan bahsediyordum. E, on iki kitap demiştim. En az iki tanesini, yani biri bitti, ikincisinde yarısını geçtim. O da bitmek üzere. En son okuduğum kitaplar diye belki video çekebilirim. Biraz daha hızlandıracağım bu kitap okuma işini. Çünkü en az on iki dedim. Bu gidişle sadece on iki tane olacak. Ee, onun dışında film izleme de konusunda da çok yavaşım. Dediğim gibi izleyemiyorum çok uzun geldiği için. Ama daha çok sevdiğim konularda bulmaya başladım. Animeye başladım mesela. Normalde anime hiç izlememiştim. O yüzden genelde ön yargılı yaklaşıyordum. Ama sonra izlediğimde böyle yumuş yumuş oldum. Çok sevdim. O yüzden animelere devam ediyorum. Ee, film olarak da belki yine Harry Potter serisine devam edebilirim. Bilmiyorum. Yani devam etmek en baştan başlayabilirim belki. Onu çok sevmiştim. Ya bu seri olanlara belki en baştan başlarım diye düşünüyorum. <clears throat> Onun dışında dediğim gibi animelerden devam ederim. Birkaç tane de normal film olarak Netflix listeme eklemiştim. Oradan devam edeceğim. Onun dışında da dediğim gibi yani spora başladım. Kitaptır, filmdir, bu şekilde devam ediyorum. Ee, bir hayalim de var ee, ama bunun için sessiz bir ortama ihtiyacım var. Görme engelliler için e, podcast şeklinde kitap kaydetmek istiyorum. Sesli kitap ama bunu ücretsiz bir şekilde yapmak istiyorum. Yani gidip de e, mesela şey vardı, nere-, neresi vardı, hangi uygulama? Storytel vardı. Ama bu uygulamayı bir ara ben de indirmiştim. Belki hani gece dedim uyurken kitap dinleyerek uyurum. Benim için daha sakinleştirici olur. Çünkü ben bir şeyler dinleyerek uyuyorum sürekli. Şarkı dinlemek yerine kitap dinlerim diye düşünmüştüm. Ama istediğim kitapların çoğu paralıydı. Ben de para vermek yerine kendim okurum diye düşündüm. Çünkü dinlerken sonuçta bir yerden sonra uyuyakalacaksınız ve kaçıp gidecek yani. O yüzden kendim okumak daha mantıklı geldi para verip o şekilde dinlemek yerine. Ben bunu ücretsiz bir şekilde yapmak istiyorum ama dediğim gibi bunun için sessiz bir ortama ihtiyacım var ve o şu an yok. Yani eğer okullar açılırsa yurduma döndüğümde yapabilirim. Yani odamdaki arkadaşlarımın dersleri olduğu saatlerde, o da zaten sessiz oluyor genelde onlar dersteyken. Sessiz olduğu bir anda o şekilde kaydedip yükleyebilirim. Bunun için uygulamasını bile buldum. Telefonumda şu an var. Sadece o sessiz ortamı bekliyorum kitap kaydetmek için.
Bu şekilde hayallerim var. Bakalım gerçekleşecek, gerçekleşmeyecek. Yılın sonunda göreceğiz zaten. Benim hayatım bu şekilde ilerliyor. Ee, bir on on beş dakikaya kadar çıkacağım. Ee, dükkanı kapatıp gideceğim bu sefer. Normalde kız kardeşim şu an burada olacaktı. Ee, geçen hafta o şekilde yaptık mesela. O burada oluyordu. Ben ona teslim ediyordum. Ondan sonra gidiyordum ben spora. Spordan döndükten sonra burada zaten genelde babam oluyordu. Babam diyemedim. Babam oluyordu. Ee, ben de dükkanı kapatıyordum bir yarım saat, bir saat durup ondan sonra gidiyordum. Ee, bu sefer direkt dükkanı kapatıp gideceğim. O yüzden bir bu kalan on on beş dakikada burayı toparlamam gerekiyor. Dışarıda çünkü eşeklikler var. Onları toparlamam gerekiyor. Bu şekilde spor yaptığım anı göstermeyeceğim. Ee, sadece gidiş yolunda belki ufak ufak minik minik videolar çekerim. Bu şekilde bir haftalık bir vlog yapmayı düşünüyorum. Eğer aşırı uzun olursa iki üç günlük yapar, direkt yüklerim. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Görüşürüz.